Merhaba arkadaşlar. Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri size güncel bir saksı videosu atmamıştım. Bugün dedim bir atayım. Bir haftadır aralıksız yağmur yağışı, kapalı bir ee, hava var. Arkadaşlar dedim bugün bir video atayım. Bakın benim e, pulvinatalarım Devotion olanlar kızarmaya başladılar. Size de demiştim bunlar özel tür, tamamen kızaranlardan demiştim. Artık tamamen kızarmaya başladılar. Çok güzel oldular maşallah. Bakın ee, bayağı bir yağış var arkadaşlar. Bunlar e, epey yağış aldılar. Bakın e, yerine alışmaya çalışanların bazıları güneş yanıkları, soğuklardan etkileniyor. Bunlar epey bir e, bakın yumuşak bir halde geldiklerini, tabii susuz olduklarından dolayı susuz kalmışlar. Yağmur yağmasına rağmen halen daha bir e, yaprakları e, yumuşak. Şurada yatırdığım bebekler vardı. Onlar büyümeye devam ediyorlar. Şurada loim vardı. Bakın burada adapte oldu. Yaprakları da vardı. Dibinde onlar bebek vermeye başladı. Trompetim yerine alıştı. Ee, buraya aldığım e, neydi şu? Opalinam. Bakın opalinam çok güzel oldu. Yerini sevdi. Kızarmaya başladı ve büyümeye başladı. Hatta bunun dibinde bebekleri de vardı. Şöyle göstereyim. Onlar da büyümeye devam ediyorlar. Burayı çok sevdi opalinam. Ee, küçük bebeklerim zaten büyüyorlar. Burada yerleştirmiştim. Şu kalan şu ciğerim. Bunlar hep özel tür arkadaşlar. Şu sedim klavatım. Şuna bakar mısınız çiçeklerine ya arkadaşlar? Nasıl güzel. Çan gibi. Nasıl da hoş. Şu kivim de özel türlerden. Bu da taş gibi olmuş maşallah. Şu kubik dediğimiz, bunun ismi farklı aslında da. Bu da böyle gamzeli gamzeli, çok hoş. Bu da tombik. Bunun bir de büyükleri var bende. Şöyle. E, hava bayağı soğuk. Bakın bu yaz kış kırmızı olandan. Bu da özel türlerden. Bu agave türünden şu. Bakın tırnakları nasıl güzel güzel.
Şu pendes. Bugün sizinle e, biraz o yeni gelen türlerimi e, dikimini yapacağım arkadaşlar. Birkaç tur saksı hazırladım. Topraklarını hazırladım. Onları birkaçını e, sizinle dikeyim. E, birkaç e, büyük olanlarını diktim zaten. E, onların birkaçını beraber dikelim. Ondan sonra e, videomu fazla uzatmadan kapatacağım. Çünkü hava bayağı soğuk. Bakın şurada perlem var. Burada Bangkoklum var. Bakın bebek dolu. Bu da büyüyor. Bu da ayenium. Bakın şu semperlerim de çok güzel oluyor. Bakın bu büyük semper. Kol atmaya başlamış artık. Yavruluyor. Anaç. Bu da küçük olan renkli. Semperleri de çok seviyorum arkadaşlar. Evet, ben bir videomu kapatayım. Ee, saksıların başına geçeyim. Beraber dikim yapalım. Evet, videonun kapanası yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle türlerim var bakın. Onları sizinle beraber şöyle saksılarıma geçireceğim. Evet, şöyle bunun çiçeği de var bakın, sarı. Çok güzel. Çiçeği de var. Böyle sıkalım. Çıkarabilirsem. Biraz alt yapraklarından almayı düşünüyorum bunun. Epey de bakın kök sarmış. Keçeleşmiş. Şöyle temizleyeyim. Arkadaşlar, başlangıç seti isteyenler bana ulaşabilirler. Ee, gayet uygun gönderiyorum. İçine e, eğer fazla elimde varsa özel türlerden de koyuyorum. Arkadaşlar, e, fırsatı kaçırmayın derim. İsteyenler bana ulaşabilir çünkü elimdeki e, türlerim büyüdüler. E, çünkü öbür tarafta çekim yapamıyorum, size gösteremedim daha. E, bayağı bir bebeklerim büyüdüler. Yağış dolayısıyla çekimlerime biraz ara vermiştim. Bugün de hava kapalı ama birazdan yağış başlar. Bilmiyorum ne kadar e, sağlıklı çıkıyor görüntü.
Şöyle yeni başlayanlar için alt yapraklarından sağlıklı kopardığınız sürece bebek alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, sukulentler yapraktan bebek veriyorlar. Şöyle. Bunlar bana geleli iki hafta oldu neredeyse. Dikmemiştim. Çünkü saksım ve topraklarım hazır değildi. Bunları hazırladım. Size dikim yapmayı istedim. Aslında büyük türlerimi de size dikmek isterdim ama fazla bekletmek istemediğimden videoda çekemedim. Hazırlayamadım. O da yağışlı olunca dedim bunları ben halledeyim. Şöyle iyice temizleyeyim ben bunu. Şöyle yapıyoruz, sağa sola aşağı yukarı yapıyoruz. Yaprakları şöyle zedelemeden koparıyoruz. Şöyle formuna da bakın arkadaşlar ki şey olmasın. Formu bozuk büyümesi. Şöyle dikelim. Dün e, akşam biraz yağış olmuş. E, toprak nemli. Bunun altında kom-, yarı oluşmuş kompost var. E, yarı oluşmuş kompost ekledim saksıların altına. E, bana soran olmuştu. Poşette nasıl yapıyorsunuz e, kompostlarınızı diye. Arkadaşlar e, mutfak atıklarınızı biriktiriyorsunuz bir poşete. Kasanın içine koydum. Ağzını da e, kapatabilirsiniz. O bir yıl boyunca durursa e, olgunlaşıyor. Ya da böyle saksılarınızın altına koyabilirsiniz ama o biraz riskli. E, eğer tam sulamasını düzgün bir şekilde yapmazsanız bitkilerinizi öldürebilirsiniz. Onun için başka bir yerde oluşturun kompostunuzu. En sağlıklı yöntem. Ondan sonra bitkilerinizin altına koyabilirsiniz. Bunlar da çok güzel türler, bakın. Kontrollü sulama yapmazsanız eğer saksılarınızın altına e, koyup e, hazırladığınızda kompostları, yani mutfak atıklarını, e, bitkinizi öldürme ihtimaliniz var. Onun için en sağlıklı yöntem bir şey yapabilirsiniz. Ee, başka bir e, yerde biriktirip sonra biraz yarı olgunlaşmış hale gelince saksılarınızın altına koyabilirsiniz arkadaşlar. Altındaki yapraklarda bayağı bir kuruma olmuş. Bakın. Havalar çok iyi gitti gitti. Bir anda da soğudu, bir yağmur oldu arkadaşlar. Olsun. Allah zararsız yansın. Aldırmak nasip etsin. Ee, bütün bitkilerin, ağaçların da e, yağmura ihtiyacı var. E, bütün bitkiler, ağaçlar tabi susamışlardı. Barajlarımızın da dolması gerekiyordu. Onun için yağmura da ihtiyaç var arkadaşlar. Bunun da toprağı güzelmiş, fena değil. Bu e, şeyleri, e, çıkan toprakları kullanıyorum arkadaşlar. Temizliyorum bu üstünden çıkanları. İçinden alıyorum. Havalandırıp kullanıyorum. Eğer bitki sağlıklıysa onları da kullanmakta bir sakınca görmüyorum. Buradan Nurtenciğime de selam olsun. Nurtenciğim, seni çok seviyorum arkadaşım. O da yeni bir kanal açtı arkadaşlar. Onun da tanıtımını e, yapacağım. Yakında e, video yükleyecek kendisi de. O da yeni başladı. Çok güzel sukulentleri var. E, onun da inşallah e, YouTube kanalı e, var. Videolarını atacak. Onu da buradan tanıtımını yapacağız. Instagram hesabı var. Sukulent Perisi. Takibe alırsanız sevinirim. Canım arkadaşım. Onu da ben burada tanıdım. İlk benden aldı sukulentlerini. O da satış yapmaya başladı. Sonuna kadar destekliyorum zaten arkadaşlar. Onun da satış yapmasını bekledik. O da satış yapmaya başladı. Ee, ilk başlangıç seti alarak sonuna kadar da destekçisiyim arkadaşımın. Çok kalender bir insan. Çok sevdim kendisini.
Lovely Rose. Lovely Rose'umun bir tanesini kaybettim arkadaşlar. Bir tane vardı. Valla yani bizde de kayıplar oluyor. Olmuyor değil arkadaşlar. Kayıplarımız oluyor. Biraz şunu ekleyeyim. Torf da güzelmiş. Yumuşacık. Evet, yapraklarını bayağı bir kurutmuş. Bu da alt yapraklarını kurutuncaya kadar beklemeyin arkadaşlar. En azından alın ki bebek vermesini sağlayın. Bunun yaprakları bayağı bir zor ayrılacak gibi duruyor. Bakayım şuna. Biraz zor ayrılıyor bunun yaprakları. Acaba bebek verimi bilmiyorum. Zor ayırdım. Şöyle bakın. Onu da şuraya dikeceğim. Ekim dikim videolarını çok seviyorsunuz. Biliyorum arkadaşlar. İnşallah küçük bebeklerim var. Onlara da dikeceğiz sizinle beraber. Bakın şurada büyük bir tür. Bunun küçükleri de var elimde. Arkadaşlar. Oo, bebeklemiş, bir bakar mısınız? Oy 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 oy. Bu da güzel bebeklemiş. Ay, yaprağını kırdım. Sırf bebek dolu onun altı. İnanın var ya, yere çökmekten ayaklarım ağrıdı desem. Çok güzel bebeklemiş bakın. Ay kuzum benim. Canını yerim ben senin. Annem. Annem.
Aa, bakın. Bakın şöyle kopmayacak arkadaşlar. Böyle koptuğum bebek falan vermez. Hayatta vermez. Dibinden kopması lazım. Fazla oynaşmadan bunu dikeceğim. Bakın çok güzel bebekleri var dipten. Echeveria türü. Bunu şu merkezi bölgeye dikelim. Şöyle. Bir de şöyle örtücü var bakın. Bazen bitkiler aldığımızda böyle kötü geldi mi hiç hoşlanmıyorum. Aldığımız yerden bazen tıkıştırıyorlar. Hoşuma gitmiyor. Şuraya dikeceğim. Bir de arkadaşlar şöyle bakın boy uzatmış, formu bozulmuş bir tane bitkim var. Şöyle bunun kellesini alacağım sizle. Bayağı bir buruşmuş alt yaprakları da. Bunu dikeceğim. Epey bir şey olmuş. Şöyle atalım. Çok güzel köklerini vermiş aslında. Bu da bebeklemiş bakın. Şurada görüyor musunuz? Bebekleri var. Evet, çok güzel bebekleri var. Da şuradan bakın aralardan yapraklarını alacağım. Şu yapraklarını aldığım yerden arkadaşlar şey yapacağım. Kellesini alacağım. Şöyle. Felaket oldum. Oturacağım. Ah, çok güzel oldu şimdi. Ayaklarım uyuştu. Böyle. Böyle. Bayağı bir kalınlaşmış gövdesi. Bunun. Bakayım. Evet. Şöyle aldım arkadaşlar bakın. Kocaman bir kafa. Şöyle.
Şöyle yapayım. Bunu da şuraya dikeceğim. Oo arkadaşlar, acayip derecede ayağım uyuşmuş. Şöyle şuraya dikeceğim. Evet, buradan olacak. Bunu da şöyle alt yapraklarını alacağım. Arkadaşlar, e, biraz kurumasını bekleyeceğim. Kuruduktan sonra e, kuru bir toprağa beş on gün koyup köklendikten sonra, şuralarından kök verdikten sonra nemli bir toprağa alıp sulayabilirsiniz. Arkadaşlar. Bir sürü de yaprak çıktı bakın. Bayağı bir susuz kalmış bu da. Şöyle bakar mısınız? Koskoca bir bitki. Evet. Şöyle koyalım. Evet. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilinizi de açın. Ee, eğer bitki almak istiyorsanız bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Çiçeklerin Dünyası e, otuz iki Instagram hesabım. Ee, bu fırsatı kaçırmayın. yüz elli iki yüz T L'ye e, setlerim var. E, muhakkak e, iletişim kurun ve bu e, setleri kaçırmayın derim. Tam zamanı. E, bitkilerin gelişimi bu ayda e, çok güzel oluyor. Kök salınımı çok güzel oluyor. E, dikerseniz e, yerine köklerini çok güzel salar ve adapte olur. E, iletişim için e, bana D M yoluyla ulaşabilirsiniz Instagram hesabımdan. E, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.